Mersin'in Anamur ilçesinde minibüs ve akaryakıt yüklü tankerin çarpışması sonucu altısı ağır on dört kişi yaralandı. Kaza Mersin'in Anamur ilçesine bağlı Uçarı Mahallesi Yapma Beleni mevkiinde D dört yüz karayolunda meydana geldi. Antalya Gazipaşa ilçesi yönünden gelen yirmi yedi A H O yüz altmış altı plakalı minibüsle karşı yönden gelen yirmi bir A D P sekiz yüz on bir plakalı tanker çarpıştı. Kazada minibüste bulunan on dört kişi yaralandı. Diğer sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekipleri tarafından ambulanslarla Anamur'la Antalya'nın Alanya ve Gazipaşa ilçelerindeki hastanelere sevk edildi. Yaralılardan altısının durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle D dört yüz yolu bir süre trafiğe kapalı kaldı. Olay yerinden araçların çekilmesiyle beraber karayolu tekrar ulaşıma açıldı. Kazayla ilgili soruşturma sürerken minibüste bulunanların kız istemeden döndüğü Gaziantep'e gitmek için yola çıktığı belirtildi.